Milli takımımız Macaristan'a bir ila sıfır mağlup oldu. A Milli Futbol takımımız, Euro iki bin yirmi dört hazırlıkları kapsamında deplasmanda Macaristan ile karşı karşıya geldi. Başkent Budapeşte'de bulunan Puskás Arena'da oynanan mücadelede Macarlar milli takımımızı bir ila sıfır mağlup etti. Ev sahibi ekibe galibiyeti getiren golü kırk sekizinci dakikada Szoboszlai penaltıdan kaydetti. Millilerimiz ikinci hazırlık maçında yirmi altı Mart Salı günü Avusturya ile karşılaşacak. Macaristan, Gulacsi, Balogh, D K. altmış yedi Dardai, Lang, Attila Szalai, Nego, D K. kırk altı Bolla, Adam Nagy, D K. altmış bir Styles, Schafer, Kerkez, D K. altmış bir Zsolt Nagy, Sallai, D K. seksen Kleinheisler, Szoboszlai, Varga, D K. seksen Adam. Türkiye, Mert Günok, Zeki Çelik, D K. yetmiş yedi Can Uzun, Samet Akaydın, Ozan Kabak, Rıdvan Yılmaz, D K. yirmi yedi Mert Müldür, İsmail Yüksek, Hakan Çalhanoğlu, Yunus Akgün, D K. yetmiş altı Barış Alper Yılmaz, Orkun Kökçü, D K. altmış bir Arda Güler, Kenan Yıldız, D K. yetmiş yedi Kerem Aktürkoğlu, Enes Ünal, D K. altmış bir Yusuf Yazıcı.